Şu anda Bartın Karabük yolundayız. Kavlakdibi mevkisindeyiz. İleride 1 kilometre ileride bir köprü çökmüştü gece vaktinde. Gece saatlerinde. Şu anda arkamızdaki köprü 10 dakika önce çöktü. Ve 1 kilometrelik bir alanda kaldık. Ne ileri gidebiliyoruz ne de geri gidebiliyoruz. Demin bir yoğun yağmur bastırdı. Şiddetli bir yağış vardı. Bir 20 dakika, yarım saat sürdü. O yağışla birlikte sel suları, dere suları tekrar yükseldi. Ve 10 dakika önce bu köprü çöktü. Şimdi bu taraftayız. Ekiplerle birlikte 1 kilometrelik bir yolda kaldık. Bu alanda köy de yok. Köy üzerinden, başka köy üzerinden çıkmak gibi bir durum da yok. Şu an ne yapacağız? Tam bilmiyorum. Ama su, derenin debisi çok yükseldi. Şiddetli bir su akıntı var. Yine burada derenin tam kenarında evler var. Bu evler de suyun yükselmesiyle tehlike altında. Evler de boşaltılabilir. Kaldık. Bu kısımdayız. Yine karşıda insanlar var. Çok şiddetli. Suyun akıntısı çok şiddetli. Ağaçları buraya sürükledi. Şu ağaçlar burada yoktu. Burası bir yoldu. Şu anda iki taraftaki köprü de yıkıldığı için ne Bartın tarafına ne Karabük tarafına gidebiliyoruz. Şu anda buradayız. Burada mahsur kaldık. AK Parti Karabük Milletvekili Cumhur Ünal, AK Parti Başkanı İsmail Altınöz ve Safranbolu İlçe Başkanı da burada mahsur kaldı. Şu an ne yapacağız kimse bilmiyor. Ekiplerin gelmesini bekliyoruz. Herhalde İnşallah bugün buradan çıkmayı başarırız. Bu taraf Karabük tarafı. Tam tersi de Bartın tarafı. Burada evler var, köylüler var. Su gerçekten çok şiddetli akıyor. Biraz hafifledi gibi, ağaçları koparıyor. Köklerinden ağaçları sürüklüyor. Demin bir anda geldi. Alıp götürdü her şeyi. Yola doğru da demin bu yola doğru da su akmıştı. Biraz debisi azaldı. Şiddetini hafif indirdi. Ama yine de çok şiddetli.